Siz neden vücudunuzu beğenmiyorsunuz ya? Bütün gün beraber takılıyorsunuz. Yan yanasınız, geziyorsunuz. Ondan sonra bir vücut görüyorsunuz. Diyorsunuz ki ah benim vücudum keşke böyle olsaydı. Ya bir kendinizi vücudunuzun yerine koyun, bir empati yapın. Hoş mu yaptınız? Siz olsanız kırılmaz mısınız, üzülmez misiniz? Zannediyor musunuz ki bugün vücudunuz çekip gitse o başka gördüğünüz vücutlar, istediğiniz vücutlar gelir de sizin vücudunuz olur? Mümkün değil. Yani bir teşekkür edeceğinize vücudunuza, sizin için neler neler yapmıyor. A noktasından B noktasına gidiyor. Bir şeyleri alıp bir yerden kaldırıp başka yerlere koyuyor. Yemekler yiyor. Bakıyor size, hiç sormuyor yani, bir şey istemiyor sizden. Teşekkür edeceğinize neler yapıyorsunuz yani. Vücudunuz olmasa yere yığılırsınız. Onu bile yapamazsınız. Yere bile yığılamazsınız. Nereye yığılacaksınız vücudunuz olmasa? Bir şeyin üstüne bile yığılamazsınız.